من شباك ما بتنضرب الحشوة.
وين الدرج؟
كمان أبو جبل أبو جبل
خلوا خلوا يغطوا لحتى تطلع.
زياد، خلي العالم تغطي من هنيك. غطي غطي، خلي تموه، خلي يغطوا بالنار. من هداك طرف، من هداك هداك.
صابا صابا.
Evet, bir saldırı oldu İsrail askerine. İsrail askerine bir saldırı oldu. Sevgili seyirciler, İsrail askerine bir saldırı oldu şu anda. Filistin'i bir göstericiye. Evet, şu anda vurabilirler. Vurdular. Ateş ediyorlar. Vurdular. Sevgili seyirciler, Filistinli göstericiyi vurdular şu anda.
Dünyanın en büyük uçak gemisi Abraham Lincoln'dayız.
Daha tamamıyla kaderinizle baş başasınız. Yani orada mağaralarda falan yatar kalkardık çoğu zaman şeylerde. Ben de o şiddetli dönemlere denk geldim. Ve e, her gününüz bir macera.
Karabağ Savaşı'nı izlerken bir gün içerisinde ilk önce bir helikopter helikopteri binip Bakü'nün merkezinde bir helikopteri binip Yevlak diye bir yer var. Yevlak'a ineceğiz. Oradan da Kelbecer'e saldırılar başlamış. Şu anda Kelbecer de işgal altında. Azerbaycan'dan izleyen izleyicilerimiz hatırlarlar onu, bilirler o bölgeleri. Oraya gideceğiz. Bana dedi ki pilot İrfan Bey sakın binmeyin dedi. Zaten alamam. Sizin mühimmat dolu iki kişiler, bir pilot bir de yanındaki, vururlarsa siz de kaybederiz. Ben işte gazetecilik acayip bir şey. Adrenalin çok yüksek olan bir meslek. Savaş muhabirliği adrenalini zirve olan bir meslek dünyada. Bir an önce bölgeye ulaşmak istiyorsunuz. Çatışmaların olduğu, savaşın olduğu. Adam almadı beni. O helikopter düştü. Tabii Yevlak'a indik. Biz karayoluyla gittik. Bir helikoptere bindik. Helikopterde beş altı kişiyiz. İşte bir gazeteci ben varım. Son bir helikopter var. O helikoptere ya bineceğim ya binemeyeceğim. Baktım ki halk zaten kaçışıyor. Çoluk çocuk kadın, dedim buna binmek imkansız. Ona da binemedim. O helikopter de düştü. Bir gün içerisinde üç tehlike atlattım ben, ölüm tehlikesi. Gittik onun haberini yaptık biz. O helikopter düştü, yaralandı, kahraman pilot falan diye. Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfasına. Tabii savaş ortamında olduğunuz için her gün bir şey yaşıyorsunuz. Her anınız bir macera yani işin açıkçası.
Birkaç köye yönelik operasyon başlayacak. Ardından da bugün ve yarın Raco merkeze girilecek. İrfan Sapmaz, Doğan Haber Ajansı, Raco.
Tekbir!
Şu anda pikabın arkasındayız. Keskin nişancılar var. Afrin yakınlarındaki bir köy. Çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Ve Türk Suriye ordusuna ait bir zırhlı araç havaya uçuruldu. Kontrolü ele geçirmeye çalışılıyor.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında Afganistan Savaşı'nı izlemek üzere Günaydın Gazetesi olarak Pakistan'a gittim. Daha sonra orada kaldım. Üniversiteyi orada okudum. İşte Siyasal Bilgiler Fakültesini İngilizce olarak bitirdim. Savaşı takip ederken bir taraftan, çünkü e, pek fırsat bulamamıştık gazetecilikte. Çok erken yaşta başladım tabii ben gazeteciliğe. E, Türkmen Cephesi'nin binasındayız. Kameranın arkadaşımız koca bir kamera elimizde. Kamerayı döndürdü. iki üç tane helikopter geliyor. Amerikan helikopteri. Yapma dememe kalmadı. Kamerayı böyle aldı bizimki omzuna. Tabii o görevini yapıyor. Çekti. Karşıda helikopterler durdular. Asılı durdular.
Şey sandılar herhalde. Man Manpat falan.
Tabii roket atar sandılar onu.
Aynen.
Ne yapıyor? O zaten kafasında şey var. Kask var. O kasktan seni görüyor. Hiç kendisinin dönmesine gerek yok. Döndü.
Yat yere dedim ben. O arada döndüler, taramaya başladılar. Bizi taradılar. <laughs> Bereket versin. Bu duvar, biz duvarın bu tarafındayız. Duvarın yüksekliği de şu kadar, yarım metre falan. Onlar bizi taramaya başladılar. Üç helikopterden birden. Tut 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 vuruyor böyle şeyi. Bereket versin, kalın duvar. Kıpırda. Tek akıllı bir şey yapmış orada. Kapatmamış kamerayı. Hepsini çekmiş. En azından oradan o görüntüyü aldık çıktık. Ondan sonra tabii durdu, ben fırla dedim. Biz çıktık kaçtık oradan. Şimdi çok şey yaşadığım için onun için evet, bir de bugünkü teknolojide artık böyle koca koca kameralara hiç gerek yok. Bunlar yük. Bir gidiyorsunuz kardeşim, bazı Afganistan'da biz günlerce aylarca yürüdüğümüzü bilirim. Yani araç yok, bir şey yok, dağlara çıkıyorsunuz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir de Azerbaycan'a bizim bir giriş hikayemiz var. Günaydın gazetesindeyken işte Sovyetler Birliği yeni parçalanmaya başlamış. Kızıl Ordu askerleri Azerbaycan'a, Bakü'ye girmişler ve o çok sayıda insan hayatını kaybetmiş. Bağımsızlık ilan etmişti Azerbaycan. İşte bu bağımsızlık e, ilanını bastırmak için Kızıl Ordu askerleri tanklarıyla birlikte Bakü'ye girmişti. Biz de üç gazeteci e, İran üzerinden vize vermediler. Kaçak olarak ilk defa Sovyet sınırını delen insanlarız biz bu arada. Vizesiz kaçak olarak e, Sovyetler Birliği'ne, Azerbaycan'a ulaştık. yetmiş beş gün tutukluluk dönemimiz var. K G B, Sovyet İstihbarat Servisi, dünyanın en gizli, güçlü istihbarat servislerinden K G B tarafından yakalandık ve yetmiş beş gün sorgulandık. Turgut Özal Allah rahmet eylesin, dönemin Komünist Parti Genel Sekreteri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Komünist Parti Genel Sekreteri, yani bugünkü devlet başkanı statüsündeki. Onunla yapılan çok özel görüşmeler yetmiş beş gün sorgulandıktan sonra serbest bırakıldık. Ve on iki yıllık bir Azerbaycan yaşantımız var orada. Kafkaslar ve Orta Asya, Dağlık Karabağ patladı. İşte Ruslar bunları desteklediler, Ermenileri. Ve altı yıl geceli gündüzü Karabağ Savaşı'nı takip ettim. İşte Hocalı faciasını dünya ilk kez orada ben duyurdum Hürriyet Gazetesi olarak biz. Aynı zamanda yani işte Azerbaycan'daki yüzde yirmi beş orandaki topraklar işgal altında şu arada. Oradaki işgal edilen bütün topraklarda her bir metrekaresinde gazeteci olarak bulunduk, takip ettik.
T G R T Haber Koordinatörü olarak devam ettim. Gazeteci isimli bir program yaptım. O sırada yine işte İhlas Haber Ajansı'nın ağları çok genişti. Dünyanın her yerinde canlı yayın araçları vardı. Gazeteciyi orada işte toplamda dört sene beş sene önce T R T'de olmak üzere, T R T bir'de olmak üzere gazeteci isimli haber programı yaptım. İlk defa uluslararası arenada canlı olarak genelde işte burada stüdyo diyelim ki buradan biz çıkıyoruz. İşte iyi akşamlar İstanbul'dan diyoruz. Ben bunun çok değişik bir formatını yaptım. Benden sonra da zaten hemen hemen olmadı. Canlı yaptım yalnız. İşte diyelim ki Irak'a giriyordum. Irak'ta Musul'dan iyi akşamlar diyordum. Bantlarıma, paketlerimi oradan pas atıyordum. Oradan geçiyordum Kerkük'e. Kerkük'ten Bağdat, Bağdat'tan Necef, Basra, Irak'ın en şiddetli Körfez, ikinci Körfez Savaşı sonrasından bahsediyorum. Myanmar, oradan geldim hemen işte Kerkük olayı patladı. Kerkük'te e, o operasyonları izledim. Kerkük'ün ele geçirilişini. Daha sonra oradan geçtik hemen bir Lübnan patladı. Malum Saad Hariri Suudi Arabistan'da rehin alındı denildi. Oradan <laughs> geldik tekrar bu kez Filistin'e gittim. Filistin patladı. Trump'ın Kudüs kararı vardı meşhur biliyorsun. Oraya gittik bir ay boyunca. Geldim üç gün sonra Suriye Zeytin Dalı patladı. <laughs> Sonra da son altmış altı gündür de Zeytin Dalı operasyonlarını takip ettim. Toplamda işte otuz yılın otuz beş yılı hep böyle savaşlarda geçti.
Dünya C N N Türk ekranlarında işte bu sesle Afganistan harekatının başladığını duydu.
Son beş dakikada saydığımız altıncı bombaydı bu.
Eşim mesela hiç televizyon seyretmez ben canlı yayınlara çıktığım zaman. O biraz şey geliyor ona, stresli geliyor. Şöyle, iki bin bir yılında Amerika Birleşik Devletleri işte ikiz kulelerin vurulmasından sonra Afganistan'ı vurmuştu biliyorsunuz. Ben oradaydım. İşte toplamda yüz yirmi gazeteci vardı. Türkiye'den sadece ben girmeyi başarmıştım o zaman. Çünkü o bölgeyi bildiğim için. Afganistan Savaşı'nı ilk kez dünyaya duyurduğum bir sırada canlı yayındaydık C N N Türk'te. Doğan Medya grubundaydım.
Doğan Haber Ajansı'nda. Tam canlı yayın sırasındayken e, Taliban bizim bulunduğumuz yeri vurdular. Orada yayınlar kesildi falan. Böyle çok stresli bir iş oldu. Sonra üç beş dakika sonra ben tekrar bağlandım. İşte e, yaralılar vardı, hayatını kaybedenler vardı. Tabii o şey ağır geliyor biraz. Onun için çok fazla canlı yayınlarda beni seyretmek istemiyor. İşte <laughs> daha sonra haberlerde falan geçerse. Biraz tabii şey, işte kızlarımız var iki tane. Onlar da üniversitede okuyorlar. Onlar da çok fazla seyretmiyorlar. Biraz stresli geliyor çünkü yani.
Arkamda gördüğünüz bölge artık Bangladeş sınırları.
Mesela Azerbaycan'da bin dokuz yüz doksan bir doksan ikilerden itibaren Karabağ patladı. İşte yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki. Şimdi kitabımı bitirdim onunla ilgili, Allah nasip ederse. Dün de biraz Hürriyet Arşiv'den biraz belgeler aldım, bilgiler, fotoğraflar. Kitabı bit-, e, ikinci kitabımı çıkartmak istiyorum. E, o dönemlerde, e, zaten direkt Azerbaycan'da hiç telefon bağlantısı yoktu. Moskova üzerinden bağlantı yapardık. Karabağ'a gittiğimiz zaman mesela iki gün, üç gün, dört gün gelemezdim, beş gün. O zamanlar da ulaşamazlardı. Tabii stresli bir aile için bu oldukça stresli.